2025-2026 eğitim öğretim döneminin başlamasına sayılı günler kala anne ve babaların telaşı da başladı. Yoğun ders performansında yanlış çanta seçimi ve çocukların hem okulda hem de evde yanlış oturma şekli skolyoz gibi iskelet ve vücut bozukluklarına neden oluyor. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Müdür Yardımcısı ve fizyoterapisti Reşat Hamurcu, Öncü Haber mikrofonuna yaptığı açıklamada,
Doğru çanta, öncelikle tek taraflı çanta taşımak tamamıyla yanlış. Çocuklar gelişim çağında olduğu için omurga eğriliğine çok müsait. Omurga eğriliğine sebep olabilir tek taraflı çanta taşıma. Çanta eşit, iki kola eşit takılacak ve vücut ağırlığının %10, %15'inden fazlası ağırlığında çanta taşınmayacak.
okul sıralarında oturma şeklinin vücutta eğilmelere yol açtığını kaydeden Hamurcu,
Doğru oturma şeklini şöyle anlatayım. Belim koltukla tam temas ediyor. Dik şekilde oturuyorum. Omuzlarım geride. Öncelikle şu bilgisayar olayı çok fazla var artık. Bilgisayar yüksekliği ayarlanabilir olmalı. Ayarlanabilir olmasa da altına kitap, defter, herhangi bir yükseklik koyarak bilgisayar ayarlamalıyım. Bilgisayar gözümle tam göz hizasında olmalı. Monitör bu şekilde. Çocuklarımızın çalışma şekli bu olmalı.